Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıkma yapacağız. Sıkma bizim burada meşhurdur. Adana, Mersin, Osmaniye illerinde genellikle yapılır. Belki Hatay'da da yapılıyordur. Çok hakim değilim Hatay mutfağına. Ama dediğim gibi Adana, Osmaniye ve Mersin illerinde yapılıyor. Hatta gittiğinizde sabah kahvaltılarında falan börekçilerde sıkma görebilirsiniz. Çünkü iç malzemesi çok e, değişmiyor. Çökelek, lor, yani peynir türü ürünlerle yapılıyor. İsteğe bağlı kaşarlı yapılıyor. Kaşarlı patatesli yapılıyor. Bu şekilde çok yapılıp tüketilen bir üründür. Sabah kahvaltılarımızda tercih ederiz. Akşam yemeklerimizde tercih ederiz. Aslında bu bir gelenektir. Köylerimizde yapılır. Köy yerlerinde yufka ekmeğin arkasından hani e, yorulduktan sonra ister istemez ekmek açım uzun sürdüğü için insanlar acıkır. Acıktıklarında da ne yiyelim diye bu bir pratik çözümdür. Zaten ekmek açılıyor, arkasına bazlama açılır. Bazlamanın içerisine çökelek kavrulur ve çökelek dürüm edilir. Bu şekilde sıkma oluşur. Onun lezzetini tabii ki tutmaz. Onun lezzeti daha bir ayrıdır. Ama bu da onu aratmayacak bir lezzettir. Yine dediğim gibi ben bu sıkmada köyde yapılanlar gibi yapmayacağım. Salça falan kullanmayacağım. Yani şehirde yaptıklarımız daha çok hani salçasız, düz, sıkma tarzında oluyor. Ama köyde yapılanlarda dediğim gibi soğan kavrulur, içerisine salça konulur ve çökelek de kavrularak lezzetlendirilir. Ve bazlamaların arasına sarılıp sıkma oluşturulur. Ben yine bazlamalarını yapacağım. Önce hamurumu yoğurarak başlayacağım. Daha sonra da iç harcı için lorum var. Lor koyacağım. İçerisine soğan falan doğrayacağım. Dediğim gibi onu aratmayacak ama onun yerinde tutmayacak bir lezzet. Bir an önce yapım aşamasına başlamak istiyorum. Öncelikle burada dört su bardağı kadar unum var. dört su bardağı kadar unumu yaklaşık üç su bardağı kadarını ilave ediyorum.
Ondan neden?
Ben ailem küçük olduğu için un miktarını az tutuyorum. O yüzden hamurum da az olacak. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Daha sonra yavaş yavaş suyumu ilave ederek yoğurma işlemine geçiyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Ve hamurumu dinlenmesi için bir kenara alacağım.
Benim unum köy unu, yani kendimiz çektirdik. O yüzden içerisine yani yumuşak olması için açarken içerisine ekstra bir şey koymadım. Ama market unları biraz sert oluyor yoğrulduğunda. Siz onun içerisine bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyerek hamurumuzun biraz daha yumuşak kıvama gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde açımı daha rahat olur. Ben dediğim gibi unum köy unu olduğu için tercih etmiyorum. Çünkü zaten açımı oldukça yumuşak oluyor. Şimdi izlerken de göreceksiniz. Evet, artık yavaş yavaş hamurum oluşuyor. İsterseniz sabah kahvaltılarına da yapabilirsiniz. Ben arada sabah kahvaltısına da yapıyorum. Dediğim gibi bu yörelerde sabah kahvaltısına da yapılır. Yani günün her bölümünde yenilebilecek, tüketilebilecek bir lezzet. Ben şimdi akşam için yapıyorum. Hamurumu tezgahımın üzerine alacağım. Biraz da tezgahımın üzerinde yoğurup toparlayacağım. Evet, hamurum artık hazır. Hamurum dinlenmesi için bir kenara alacağım. Ve sıkmamın iç harcını hazırlayacağım. Hamurum görmüş olduğunuz gibi yumuşak oldukça ve ele yapışmayan bir kıvam var. Evet, sıkmamızın içerisi için ben lor tercih ettim. İsteyen çökelek de alabilir. Lorumu kasemin içerisine alıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu kadar lor yeterli bana.
Kaşık yardımıyla içerisindeki topakları açıyorum. Almış olduğum köy peynirim var. Bu şekilde köy peynirim içerisine elimle ezerek ilave ediyorum. Burada bir miktar doğramış olduğum maydanozum var. Onu da ilave ediyorum. Aynı şekilde taze soğanım var. Ve hepsini karıştıracağım. İsteyen içerisine pul biber de ilave edebilir. Ama ben ilave etmeyeceğim. Her videomda belirtiyorum. Baharat kullanamıyorum sağlık sorunları nedeniyle. Ama mutlaka ilave etmek isteyenler etsin. Güzel bir lezzet veriyor. Tuz oranına baktıktan sonra tuz ilave edeceğim. Eğer peynirimin ve lorumun tuzu iyi ise tuz ilave etmeyi düşünmüyorum. Artık iç harcımız oldu. Bu aşamada iç harcımı bir kenara alacağım. Ve sıkmamın bazlamalarını açmaya başlayacağım. Dinlendirmiş olduğum hamurumu alıyorum. Tezgahımın üzerine biraz un serpiyorum. Hamurumu da tezgahımın üzerine koyuyorum. Hamurumu bezelere ayırıyorum bu aşamada. Evet arkadaşlar, bezelerim hazır. Artık bezelerimi bir kenara alacağım. En son kalan bezemi de açmaya başlayacağım. Bütün hepsini açtıktan sonra pişirme aşamasına geçeceğim.
Bu bezemle açmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurumun açma oldukça rahat. Bu da undan kaynaklı diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde açacağım ve kenara alacağım. Evet arkadaşlar, hamurlarımı açtım görmüş olduğunuz gibi. Bu büyüklük yeterli benim için. Çünkü ben tavada yapacağım ocakta. Bir an önce pişirme aşamasına geçmek istiyorum. Bezelerimi pişireceğim, açmış olduğum yufkalarımı. Daha sonra hazırlamış olduğum iç harçtan içerisine ekleyip saracağım. Evet arkadaşlar, tavam ocağıma aldım ve altını yaktım. Tavamın ısınmasını bekliyorum bu aşamada. Tavam ısındıktan sonra tek tek yufkalarımı pişireceğim ve hem pişirip hem içleyeceğim. İkisini aynı anda göstereceğim. Çünkü yufkalarım soğumadan içlemem lazım. Evet, tavam yeteri kadar ısındı. İlk yufkamı atarak başlıyorum.
Evet, yufkam pişti. Bu yeterli bir pişme benim için. Ve yufkamı alıyorum. Bu aşamada yufkamın bir kenarını şu şekilde katlıyorum. Ve içerisine oluşturmuş olduğum lor ve beyaz peynir karışımını iç harcımdan ilave ediyorum. Çok olmayacak şekilde, yani baymayacak. Bu şekilde ilave edip bu şekilde katlıyorum. Ve ilk sıkmamı oluşturmuş oluyorum bu şekilde. Bu şekilde. Ve yapım aşamasına devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sıtmalarım hazır. Şu şekilde bir tanesini ortadan ikiye bölüp içerisini göstermek istiyorum. Bu şekilde içerisi de. Bir de tadına bakmak istiyorum.
Gayet güzel olmuş. Videonun sonunda videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.